Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Gokturk Torak. Sizlerle beraber Nebulus oynuyoruz. Arkadaşlar Nebulus bizim bildiğimiz Agar.io arkadaşlar. Fakat bir modeli. Şunları alıp büyüyoruz. Bir de arkadaşlar bildiğim kadarıyla bu Agar.io'ya kıyasla hiç kasmıyor. O yüzden artık Agar.io yerine bunu oynamaya karar verdim. Şunları alınca daha hızlı büyüyoruz. Herhalde Noel'den dolayı böyle bir şey yapmışlar. Agar.io'da da böyle bir şey vardır inşallah. Şuradakiler ne bilmiyorum. Şu anda seviye 1'iz. Normal Agar.io'daki gibi seviyeler var. Şurada kara delik var. Muhtemelen onlar normal Agar.io'daki diken yerine giriyordur. Onlardan büyük olmamaya çalışacağım. Yani şu sıkıntı bizi yiyebilir. Evet, şu anda büyük olduk derken arkadaşlar. Hemen şunu kaptım, beni yemedi. Aynı boyutta çıktık. Şu. Onları yiyince arkadaşlar mavi kara delikleri yiyince arkadaşlar çok daha fazla büyük oluyoruz da. Şunlar herhalde takımlar 1 2 3 4 5 diye. Bilmiyorum. Ben şu anda küçücük bir takımın. Ben hangisiyim? Ben muhtemelen 5'im. Halil olduk ya. Vallahi o öldük be. Tüh be. Arkadaşlar bunun şeyi de var. Nasıl oluyordu? Dükkan bağlantı yok. Tabii ben niye? Nasıl bağlantı yok? Var işte. Gelsin hatta. Açsana. Özür dilerim arkadaşlar. Heh. Şu anda ben batıda oynayacağım. Batıdaki kişilerle oynayacağım arkadaşlar. Hemen başladık küçücük olarak. Şunları yiyeyim ben. Şurada kaç XP aldığımız yazıyor puanlar için. O bizim için önemli bir şey. Şunları yiyeyim. Bunu hiç kasmaması güzel. Ne? Abi. Oh, hey. Şunu alırsak çok iyi. Heh. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şunu sıkıştırmaya düşünüyorum arkadaşlar. Şu küçük olanı. Aa, bu ne güzelmiş ya. Hediye falan. O karakteri de almayı isterim gerçekten. Bir arkadaşlar. Bir mavi kara delik. Aha. Aha. Hayırdır sen. Hayırdır sen. Hayırdır sen. Gelin şimdi hepiniz. Şu ejderhalı olanın mavi bir kara delik bulmadan hemen onu yiyeyim. Kaçmaya çalışıyor filan.
Sıkıştırdık galiba onu arkadaşlar. Hadi be. Hadi be, ne olur. Ne olur, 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 ne olur. Oh be, sonunda birini yedim. Birini yedim. Şu karakterlerin hareket etmesi çok güzel gerçekten. Ben de bir karakter seçeyim yani, böyle sade olmaz. Aha, hayırdır sen. O kara delikler, o mavi kara delik, büyüdüğümüz kara deliklerden büyükseniz arkadaşlar eğer siz ölüyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Şu an aşağıdaki eleman sıkıntı. Şu an birleşmeme 6 saniye var. Çabuk. Birleş. Sıkıntı var Houston. Ya. Gelin. Hepiniz gelin. Hepinizi yiyebilirim. Şu an çok büyüdüm. Ha, o yedi. O yedi. Benim yemeğim. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Kaç 4 dakika olmuş. Şu anda büyük bir çalışma var arkadaşlar takımlar arasında. Evet arkadaşlar, şu birinci olan benim. Oyunda şu anda 5 kişi var ve birinci olan benim şu anda. Evet, oyundaki birinci. Ah be. Hata yaptık ya. Keşke bir tane daha kara delikle karşılaşırsam artık arkadaşlar. Mavi. Sıçtık. Şu anda resmi. Kara delik, kara delik, kara delik, kara delik. Bu arada bombanın işini bitirmişler. Şu beni yiyen. De. De. Aha. Büyüdüm. Vallahi şu anda büyük bir çatışma var arkadaşlar. Şunları hemen yiyip benim büyümem lazım. Şunları yiyip büyümem lazım. Ne oldu? Bir ses neyse. Gel sen gel. Gel gel gel. Gel konuşacağız ya. Aa. Niye böyle dert yapıyorsunuz ya? Gel. Alt tarafı konuşacağım ya. Bu kadar dert edilmez ki bu konuşmalar. Oha. 3 2 tane bir tane o diğerini yedi. Şu anda arka ikinciyiz ya. İkinciyiz ya. Hop yedik onu. Ya nasıl biz ikinci oluyoruz ya? Vallahi ikinciyiz arkadaşlar şu anda. Sağ üstte göstermiş bulunmakta. Ödül aldık. Abi. İkinciyiz, sıkıntı yok. İkinciyiz. Oha, birinciye bakın. Vallahi yemiş arkadaşlar bu. Oha, yok artık. Kara delik, kara delik, kara, kara, kara delik. Çok benim arkadaşlar bir kara deliğe ihtiyacım var. Kara delik. Mavi bir kara delik gelsin artık. Şu bomba seni öldüreceğim de. Seni öldüreceğim de. Sen bekle. Sen bekle. Aha, yukarıda mavi kara delik oluştu. Şoma.
Evet, yedim. Mavi kara delikleri daima yemek için uğraşayım. Şu an arka plandaki uzay görüntüsünü gerçekten ben çok sevdim. Bu arada 6 dakika olmuş. Daha bir 1000 puan. Oha, birinci 2500. Nasıl oldun be sen? Nasıl yaptın be sen o kadar puanı? Ödül aldık. Bu ödüllerin ne? Ha, seviye 4 ödülü. Birleşme, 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 birleş. Çok sakatız. Şurada güzel bir yem tarlası buldum oraya. İşte böyle bir plan yaptım. Ve ikinciyiz hala ya. Birinciye biz ulaşamıyoruz bile. Yedim. Gel sen, gel gel. Tamam. Şu mavi kara deliği yersek harika olacak. Yemeyin. Yemeyin, o benim. Tamam, bir gelin bana yem olun. Tamamdır. Tamam. Sen gel. Birleşmeye 20 saniye mi? Tüh be, yemedik. Yemedik. Sıkıntı yarattı o bize arkadaşlar. Şu üsttekinin peşinden ayrılmayacağım arkadaşlar. Onu yemek istiyorum çünkü ben. Evet, yedim. Şu an burada büyük bir yem. Hop. Hayır. Oh şükür. Şükür, birinci miyim? 3080. Oh arkadaşlar, birinci oldum. Birinci oldum. Birinciyim. Yes. Birinci olarak kendime gurur duyuyorum. Evet. Şu anda daha büyük yemler bulma peşinde uğraşıyorum ben. Ne oluyor? Diken atmıyorlar inşallah. Sakin. Sakin be evladım. Topla bütün parçalarını şimdi. Aha şunu. Şunu al. Şu mavili alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Çok ağır sıkıntı var. Çok ağır sıkıntı var 8'de. Çok çok arkadaşlar. Ya ben o mavi kara deliğe gidiyordum. Gel. Gel gel. Gel sen gel. Gel koçum. Gel gel gel. Hayırdır sen. Fışt, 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 fışt. Aha. İşte böyle kadar. Aha, şu aşağıdaki mavi kara deliği yiyebilirim. Arkadaşlar şu an şu birleşmezsem birleşme birleşme birleşme. Oh be, şükür be sonunda. Birinciyim. Şükür. Oh be. Bir sürü ödüller falan alıyoruz. Bir şeyler oldu. Haritadaki yem sayısı biraz azaldı sanki. Evet, şu anda yem kıtlığı çekiyoruz. Evet. Gel sen gel gel. Öleceksin sonuç olarak kardeşim.
Heh, yedik. Baloncuk hem diye bir şey geldi. Şu anda arkadaşlar en iyi oynadığım Agar.io buydu gerçekten. Bundan sonra Nebulus'la devam edeceğiz. Nebulus'la çünkü daha iyi mod. Diken atmayın. Diken atmayın. Birleşmeme 13 saniye var. Of. Hadi yes. Siz de gelin. <clears throat> Beni bölmeye çalışıyorlar dikenleri sürüklemek için. Hayır. Arkadaşlar şu an. Oha. Ne olduk ya? O zaman arkadaşlar bu zaman egemenliğimizi ilan ettik. Şunu yemek istiyorum arkadaşlar. Şu Hindistan cevizli elemanı yemek istiyorum ben. Onun yanından ayrılmayacağım onu yemek için. Ne yapıyor? Benim parçamı yemeyeceksin değil mi? Koçum. Hadi be 20 saniye dayan be. Üstüme sürüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şş, diken atan yok değil mi? 12, 12, 10 saniye. Gel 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 gel. Gel konuşacağız. Hop beni dikene sürüklüyordu. 3 2. Gel koçum gel gel. Şunu yiyip bölümü bitireceğim arkadaşlar. Bunu yiyip bölümü bitireceğim. Abi. Çok büyük salaklık yaptım ya. Şşş. Halilya, vanilyalar. Vanilyalar, la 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 la. Sol sol la si. Token adele. Hayır lili. Bir bana puan mı attı? Hayır. Diken atıyorlar. Security. Oydu ya onu. Şu an adamlar 12 bir parkta. Hayırdır sen? Yiyeceğim lan. Gel gel, kaçışın yok. Sinirlendirdin beni. Ha diken ne oldu? Dikene sıkışacağım. İtiyor ya, Zeki'ye bak kardeşim. Ne zekaymış sizde de. Dikeni ite ite nereye kadar ama sende. Değil mi? Sonuç olarak öleceksin değil mi? Kaçabilir ama bölünüp. Bölünüp kaçabilir. Hadi be ye. Ye. Ye, kaçışın yok. Evet arkadaşlar 6700 puan olduk. Bu bölümü de burada bitiriyorum. Gerçekten güzel bir diken atma. Gerçekten güzel bir bölüm oldu benim için. Siz de Nebulus'un devam etmesini istiyorsanız, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayınız. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.